Bir kadın, uzun bir yolculuğa çıkmak üzere havaalanına gelir. Uçağın kalkmasına daha epey zaman vardır. İçini bir huzursuzluk kaplar, biraz oyalanmak için küçük bir marketten bir paket kurabiye alır ve kalabalıktan uzak bir köşeye oturur. Yanına da bavulunu bırakır, kitabını çıkarır ve okumaya başlar. Tam o sırada, hiç tanımadığı bir adam yanına oturur. Kadın göz ucuyla bakar ama ilgilenmez. Derken adam, hiç çekinmeden masanın üzerindeki kurabiye paketini açar ve bir tane alıp yemeye başlar. Kadının kanı beynine sıçrar. Ne kadar da arsız bir adam bu, benim kurabiyelerimi sanki kendi malıymış gibi yiyor, diye düşünür. Ama sessiz kalır, sadece kızgınlıkla bir kurabiye daha alıp ağzına atar. Adam yine alır, o da yer. Kadın her seferinde öfkeyle kurabiye alır, adam da gayet rahat bir şekilde paylaşmaya devam eder. Dakikalar böyle geçer. Kadın, kitabına odaklanmak istese de, aklı hep bu terbiyesizliğe takılır. Ne kadar yüzsüz insanlar var şu hayatta, diye söylenir içinden. Sonunda, pakette yalnızca bir kurabiye kalır. Kadın sabırsızlıkla bekler. Bakalım şimdi ne yapacak? Adam kurabiyeyi alır, gülümser, nazikçe ikiye böler ve yarısını kadına uzatır. Kadın şok içindedir, öfkesi artık doruğa çıkmıştır. Yine de sesini çıkarmaz, adam kalkar uçağına doğru gider. Bir süre sonra anons yapılır, kadının da uçağa binme zamanı gelir. Bavulunu alır, elini çantasına uzatır. O anda gözleri büyür, nefesi kesilir. Çünkü çantasının içinde açılmamış, yepyeni bir kurabiye paketi vardır. Bir anda her şey yerine oturur. O adam aslında kendi kurabiyelerini yemiş, üstelik büyük bir nezaketle onları onunla paylaşmıştı. Asıl arsız olan kendisiymiş. Utanç içinde başını öne eğer. Ve o an, hayatta ne kadar hızlı yargıya vardığını, ön yargılarının gözünü nasıl kör ettiğini anlar.